Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yine bugün sizlerle arkadaşlar Hungry Shark, yani aç köpek balığı oynuyoruz arkadaşlar. Kabul ediyorum. Evet, başlıyor. Küçük bir köpek balığıyla başlıyoruz. Arkadaşlar, tek isteğim kanala abone olmak, video like atmak ve yorum atmak, hepsi ücretsiz. Hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir köpek balığıyız. Köpek, bunları yiyerek büyüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam öyle ya. Büyüdükçe her şeyi yiyoruz. Bu zamanlarda şimdi YBC bir tane video atıyor. Her şeyi yiyen balık diye. Bu daha iyi. Onun yanında bin basar bence. Daha büyük bir köpek balığı olursak buraya girebiliyormuşuz. Hop. Oy. Oy. Seviye atladın. Yey. Oy uçun lan. Aa lan, altın kadın. Neyse. İnsan mı insan yiyoruz arkadaşlar. Çiğ çiğ. Altlara, derinlere gidersek. Altlara gidersek şeyler geliyor. Köpek balıkları oluyor böyle. Değişik bir sürü güzel şeyler. Bak mesela şunlar. Bu arada anam o zehirli işte. O. Bu arada çok alçağa gitmemeye çalışıyorum. Ananı satayım. İşte o çok şey sinir. Gel lan buraya. Gel ne? Abi bu arada güzel gidiyoruz. Bu arada bence çok güzel oyun. Yiyeceğim sizi. Bütün her şey altın ucunda, bütün her şey altın oluyor. Her şey. Tamam. Şurada ne var? Ya. Anam. İçinden geçtik lan. Tamam. Şurada vatozlar matozlar var. Şu ne lan?
Gelin buraya. Ananı satayım. Bu ne ya? Ha, görevler. Tamam. Pelikan yakalamak. 5 pelikan ye. Mini sıçrama ödül. Sudan 3 metre yükseğe sıçra. Hızlanma kullan. 4 kaplumbağa ye. 4 kaplumbağa ye. Kaplumbağa yemek kolay. Gel buraya, gel buraya. Ha. Sonraki görevler neydi lan? Nereden baktı? Ha. Bakayım. 5 pelikan ye. Son 3 metre yükseğe sıçra. 5 tane pelikan. Bu arada ben 5 pelikan nasıl yiyeyim? Ya denizde siz ne geziyorsunuz? Bu arada 5 pelikan yemek zor ha. Hele hele böyle bir köpek balığıyla aşırı zor. Gel lan buraya. Aa, kaçtı kaçtı kaçtı. Gel buraya. Lan bu kadın hala kaçıyor. Bu arada güzel oyun ha. Anam. Ya git git git. Öldük. Bu arada çok güzel oyun. Sonra bu arada köpek balığı sadece o yok. Bunlar da var. Bu arada 1 milyon 500 1 milyon 500 altın biriktirsek güzel olur. 1 milyon 500 altın biriktireceğim.
Bakalım. Pelikanya hepsi sıfırlanmış. Tamam. 4 kaplumbağa ye. Sudan 3 metre. Tamam. Birinci şeyimizi yedik. Kaplumbağamızı. Kaplumbağa gel gel gel. Tamam. %50'si olması lazım. Hayır. Salak. Daha elmana çatışıyordun. Dalgıç. Dalgıç yedik arkadaşlar, anasını satayım. Büyüyünce onları da yiyeceğiz. Anam anam. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Başka bir köpek balığına çattık. Tamam. Gel. Gel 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 gel, kaçma. Oğlum 3 metre fazla değilmiş. Ben 3 metreyi şöyle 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 şöyle. Bayağı bir yüksek sandım ya. Yok insan. Diğer şeye gidelim. İki tane daha şey yedik. Güzel. Bir tane yine görevimiz var. Gel lan. Ha. Pelikan görevi oldu mu? 160'lı olmuş. 5 pelikan yok. Tamam ya, pelikan yok ki hiç. Hah. Bir tane filandır. Tamam. Son bir kaplumbağa kaldı herhalde. Aynen. 4 kaplumbağaya.
Seni döverim. Arkadaşlar. Aa, bu oyun uzun sürer bu arada videosu. Aa, sinir etti bak beni. Köpek. Şimdi yemeyeceğim mi seni? Şimdi yemeyeceğim mi seni? Şimdi yemeyeceğim mi seni? Köpek gel buraya köpek. Hepsi donmuş. Ya sıfırlandı şimdi. 4 tane. Suyun dışına çıkma yok. Yani var da. Çıkmayacağım ben. Çünkü kaplumbağalar deniz dışında olmuyor. Bakalım. Şu foklar da çok sıkıntı ya. Aa lan altın kaplumbağa. Böyle bir yer vardı bu arada. Unutmuşum. Buradan bir yere, buradan gidince bir yerde ne diyorum? Hazine var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi şu foklar beni çok kanser ediyor. Ya hayır hayır hayır. Sokmuş bizi ya. Şurası şey, şurada bir yerde hazine var. Ha şurada vardı galiba ya. Korktum lan. Bu arada çok güzel oyun ya. Şöyle. Güzel. Şöyle gel ya. Abi şuralarda bir yerlerde bir sandık vardı, hazine sandığı. Neredeydi o ya? Şöyle gidiyordum.
Bu arada bence dünyanın en güzel oyunu değil de. Ana Steam kaç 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 kaç. Hayır ya. Daha yeni benim bıçaklıyordun köpek. Gel gel. Gel. Tamam. Ya hiç mi kaplumbağa yok ya? İnşallah doluyordur. 150 olmuş. Yani iki tane yemişim. İki tane. İki tane daha yersem bitiyor. Ama iş bulabilmek de işte. Güzel bir kaplumbağa olsa. Tamam. Diğer tarafa gidelim. Bir tane pelikan yedik giderken. Bir tane daha yedik. Güzel ya. Güzel, herkes yiyor. Şimdi ben fokları bile yiyebiliyor muyum ki? Abicim lütfen ama bana bak. Ya kaplumbağa çıkmıyor mu hiç yani? İstemesem çıkar ha. %50 hala. 4, 2 tane daha lazım. Ay ya.
Abi bir tane kaplumbağa çıksa, bir tane ha. Dünyalar benim olacak. Bayağı büyüdük ara. Büyüme var. Ben bu oyunda büyüme yok diye biliyorum. Bakalım bakalım bakalım. Naralar nereler tam bilmiyorum. Arkadaşlar sizin de oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazın. Oynayayım. Oğlum baykuş ses çıkıyor u u diye. Baykuş mu var lan burada? Ha bu arada bir tane kaplumbağa yok mu ya? Kaplumbağa ben genelde şurada buluyorum. Lan bir tane bir tane. Gel gel gel. Lan şurada bir tane kaplumbağa olmaz mı? Sinir oldum. Ha gel. Ha. Özel bir görev geldi. 25.000 puandan fazla yap. Şunlar puan herhalde. 25.000. Bu arada zevklidir inşallah lan. Bu kadar fazla çektik ama. Ben öleyim. Söz yok ya da kapatıyorum hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize bir bakın. Ben bu kadar uzun olduğunu tahmin etmemiştim bu arada. Yemin ederim.
Evet, istediğim gibi tek isteğim kanala abone olmanız ve like atmanız ve yorum bırakmanız. Hepinize görüşürüz. Bye. Arkadaşlar, videoyu kapattım ya. 5 saniye sonra bu çıktı. Bu arada bir yer daha oynarım. 3 dakika en fazla. <clears throat> Lan bir tane köpek balığı geldi. Ateşli böyle köpek balığı. Geldi beni yedi. Ateşli köpek balığı. Ateş attı bana. Balina da olabilir. Oğlum korktum lan, 11.000 puan yapmış. Tamam arkadaşlar, bu da böyle her şeyi yiyor bu. Bundan daha fazla şey yiyen var bu arada. Bak fok bile yiyor. Tam güzel ya. Evet arkadaşlar, bay bay.